Selam kankalar, ben Levent Turan, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en hızlı yemek yiyen insanlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. bir saniyede karpuz yiyen mi dersiniz, beş saniyede hamburger yiyen mi? Hepsi bu videoda olacak. Hemen videomuza geçelim ve adamlar neler yapmış neler yemiş hep birlikte izleyelim. Dünyanın en hızlı yemek yiyen insanları. Bir hamburger küçücük. Yani arkadaşlar birkaç saniyede yedi yani beş saniyede hamburgeri hemen ağzına attı. Yani biz bunu birkaç dakikadan önce yerken abimiz bak yuttu abi. Kaç saniye geçti videodan da? on saniyede. on saniyede hamburgeri tamamen yedi, yuttu, bitirdi.
سبق الموت فخيك ادعوا خيك علي اسبرين. <laughs> يلا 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 يلا.
Burada da abimiz muz yiyecek. Bakın. <laughs> Sanırım bir Arap ülkesinde bir abimiz.
ولك عم تاكل اسبرين.
Diğeri hala muzu yiyor. Diğeri direkt attı. Ulan midede nasıl şey oluyor? Evet, bu videoyu görmüşsünüzdür zaten. Karpuzu. Bak bak kafaya vuruyor bile. Deli bu ya. Oğlum bu gerçekten manyak. Ne yapıyorsun sen ya? Çocuğum ne yapıyorsun? E zaten karpuzun yarısını yok ettin. Abimiz pizza yiyor. Bu galiba bir rekora falan katılmış. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece birkaç saniyede pizzayı bitirdi. Biz bunu en az bir yarım saatten önce yerken bir dakikada bitirecek mi lan? on beş saniyede zaten iki dilimini yedi yani. Bence bitirebilir. Sadece su içiyor sanırım. Zaten gazlı içecek falan içse bitiremez eğer. Ya gerçekten hani inanılmaz insanlar. Nasıl bunları midelerini alıyorlar ben anlamıyorum. Benim midem mi çok küçük? Onların midesi mi çok büyük? Gerçekten bunu bazen sorguluyorum arkadaşlar. Çünkü bu tarz videolara çok e, çok düşüyor önüme. Manyak ya. Gerçekten bu abimiz çok manyak arkadaşlar. Bana hani kimse yorumlarda demesin yani bunlar normal, ben ne yiyorum, ben ne yapıyorum. Yani ye kardeşim, görelim. Bu arada arkadaşlar eğer ki bu adamlara meydan okuyorsanız videoları YouTube'a atabilirsiniz. Ben de onları izleyip tepki veririm. Böyle bir şey de yapabiliriz. Hepsini bitirdi. Sadece galiba bir dakikada.
Go. Wait, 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 wait.
Burada daha çocuk bir tavuk kanadı yiyecek.
And Star Sampson, he's gonna down a whole chicken wing with a bone or something.
Oğlum küçücük çocuk nasıl yiyecek ki? Bence yiyemez.
He loves chicken. How many seconds do you think you'll take?
Ama araya troll video sıkıştırmamışlardır ya.
Five seconds. Five seconds. Ready? Wait, wait, wait.
Yiyecek mi?
Ready? Ready? No, no,
Herkes diyor hadi kanka diyor, hadi kanka diyor.
Four.
Hat. Ne yaptı lan?
I said two seconds. I called it.
Ulan çocuk ağzını soktu direkt çıkardı. Ne oldu öyle? Aa. Burada da bir dürümü arkadaşlar böyle şey yaptı. Direkt attı ağzına. Yani birkaç saniyede arkadaşlar adam dürümü yiyor ya. Ben gerçekten artık anlayamıyorum. Bu abimiz aynı zamanda bodybuildingçiymiş. Yani vücut geliştirme sporuyla uğraşıyor sanırım. Baksan tişört öyle. Her şey öyle yani. Kaslar da o biçim. Abimiz harbi bitirdi. <laughs> Bir de ağzını gösteriyor.
Delicious.
Aa. Ne yaptın lan öyle? Manyağa bak. Adam tek attı yaptı.
Let's see. Mmm.
O nasıl bir dondurma? İnşallah hepsini ağzına almazsın.
Mmm, that's good.
İnşallah. Bak ablamız şaşkınlıkla bakıyor.
Oh no, it's breaking.
Ne? Ne ara bitirdin?
Mmm. The flavors are amazing.
Sen delirmişsin.
Mmm.
Sen delirmişsin kardeşim. Bul beni.
Mmm. Man, I love brain freeze.
Anlatıyor işte, çok güzel arkadaşlar.
So
Dondurmayı buradan yemeniz lazım. Dondurmanın nasıl burada, Maraş dondurmacılarına falan gitmeyin, buraya gelin diyor. Reklam yapıyor yani. Bu arada şaka yapıyorum, öyle bir şey demiyordur. Odak mı kaçtı gene ya? Bu odak niye kaçıp duruyor?
oh, my brain freeze is amazing right now.
Gel buraya.
Oh, it just it's just so awesome right
Bu ablamız bence abiden hoşlandı. Sizce arkadaşlar? Veya abimiz ablayı ayarlamak istiyor da olabilir. Çünkü girmediği kılık kalmadı yani.
now. Mmm.
Böyle bir kız için kılıktan kılığa giren arkadaşlarınızı bu videonun altına etiketleyin.
Oh, my head.
Kendimi etiketliyormuşum falan.
My precious head.
Abimiz dondurmayı öyle bir yiyor ki yani böyle hani şu an dondurma yiyesim geldi.
Oh, it's so good.
Baksana ya nasıl bir zevkle yiyor.
Mmm.
Ablamız ondan çok hoşlandı bence.
Oh, the pain. The pain in my head. It's just so wonderful. Oh.
Bence bu abimiz ya sarhoş ya da bu kızı elde etmek için numaralar yapıyor. Yoksa yani mi, mantıklı bir insan böyle şeylerini yapacağını sanmıyorum. E, bu video bitmeyecek mi?
It's so good.
Sıkıldım artık.
Yet it's so painful in my head. Oh, wow.
Öve öve bitiremedi arkadaşlar dondurmayı. Ve hepsini yedi. Vallahi helal olsun ya. Hani böyle insanları görmek beni mutlu ediyor. Türkiye'de de var <laughs> arkadaşlar çok hızlı yemek yiyenler. Özellikle su içenler. Hatta bir ara böyle akım olmuştu. E abicim hadi be. Evet arkadaşlar, videolarımız bu şekildeydi. Gerçekten inanılmaz insanlar vardı. Sondaki abimiz garip garip hareketleri vardı ama ondan öncekiler gerçekten çok güzeldi. Benim de bayağı hoşuma giden videolar vardı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar görmek istiyorsanız yorumlar kısmında ne tarz videolar görmek istediğinizi yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.